O mini gırtlak yedik, içtik, kilo aldık.
Ne yazık ki.
Obeziteye doğru adım adım ilerledik. Boy kilo endeksimiz biraz terazisinden şaştı. Ve bazı insanlar gerçekten azmettiler, kilolarını verdi. Ama veremeyen insanlar sizin kapınızı çaldılar. Siz o insanlara öncelikle ne öneriyorsunuz?
Sizin de söylediğiniz gibi pandemi süreci hem sosyal olarak hem de biyolojik olarak vücudumuzda bazı değişiklikler oldu. Hem zihnimizi değiştirdi hem vücudumuzu değiştirdi ve vücudumuzdaki herhalde en önemli değişiklik hareketsizlik, evde ekran başında çok fazla zaman geçirmek, bilgisayar başında veya televizyon başında ve bu arada da biraz gereğinden fazla yemek yemek.
Korku, kaygı durumu zaten biraz da ona bizi tetikledi galiba, tahmin ediyorum.
Tabii insanlar tedirgin oldukları zaman rahatlayabilmek için bazı şeyler yaparlar. Bazısı sigara içer, bazısı içki içebilir, bazısı da yemek yiyor. Sonuçta yemek yemek de aralıklı olarak rahatlayabilmek için bir yöntem. Aslında strese girdiğiniz zaman yemek yemeniz veya sigara içmeniz veya diğer bağımlılıklar sizin altta yatan sorununuzu ortadan kaldırmıyor.
Kaldırmıyor.
Derdinize çare olmuyor. Sadece bunları öteliyorsunuz. Bir sigara içimi öteliyorsunuz ya da iki lokma işte ekmek, peyniri yediğiniz zaman onu öteliyorsunuz. Ama altta yatan sorun devam ediyor. O nedenle aralıklı olarak yemeğe devam ediyorsunuz. Aslında yemek yeme ya da kötü yemek yeme alışkanlığı bir bağımlılık. Diğer bağımlılıklardan hiçbir farkı yok ve vücudun bir savunma mekanizması. Rahatlamak için yiyoruz. Aslında aç olduğumuz için yemiyoruz. Bu pandemi sürecindeki stresin bir uzantısı olarak da tabii insanlar daha fazla yediler. Bir de dediğim gibi hareketsizlik ve televizyon, bilgisayar karşısında daha fazla zaman geçirmek.